Niloya kafeste. Niloya'yı kim tuzağa düşürdü? Niloya nasıl kafese girdi? Olamaz, nasıl da düştüm bu tuzağa? Of tospiklerim, yardım edin, yardım çağırın bana. Ne kadar güzel bir gün. Aa, bu yerdeki de ne böyle? Hamburger şeklinde cicibici. Ne kadar da güzel. Aa, pasta şeklinde bir cicibici. Muz da varmış. Bu da ne böyle? Ne kadar da şirin. Peynire bayılırım. Aa, kiraz mı o? Çok da güzelmiş bu cicibici. Olamaz, bu da ne, bu da ne? Joker ve Harley ile yaptığım bütün planlar suya düştü. En iyisi sürekli yanımda olacak bir yardımcı yapayım kendime. Hokus pokus, abrakadabra, robot yardımcı Barbie gelsin buraya. İşte oldu. Merhaba efendim. Ne efendimi? Kraliçe Malefiz diyeceksin. Merhaba Kraliçe Malefiz. Emrinize amadeyim. Tamam, hadi gel, planlarım var şimdi. Hadi başlıyoruz. Şimdi al bu cicibicileri Niloya'nın geçeceği yollara ser, tamam mı? Niloya cicibicilere asla dayanamaz. Tamam Kraliçe Malefiz. Dizdim Kraliçe Malefiz. Tamam, sonuncuyu da şuraya koy hemen. Heh, tam istediğim gibi.
Oo, şuraya bak Harley ya, ne yapmışlar? Niloya'yı kafeslemişler.
Ay inanamıyorum, hale bak. Bunlar bizden de kötü Joker.
Sorma ya. Böyle kötülük benim bile aklıma gelmezdi. Ne yaptın Malefiz sen ya?
Çok konuşma Joker. Sizden bana hayır gelmediği için ben de gittim kendime çok güzel bir robot yardımcı yaptım. Sizden çok daha fazla işime yarıyor.
Hayırlı olsun yeni robotun. Ben bu işe bulaşmam. Hadi görüşürüz. Gel Harley gel.
Gidelim Joker, gidelim. Buna ben bile bakamayacağım. Bari bir yardım etseydiniz Joker. Harley durun, gitmeyin. Joker ya, hiç içim rahat etmiyor. Niloya bizden yardım istedi. Biz de öylece çekip gittik. En azından bir arkadaşlarına haber verelim ya.
O kadar hukukumuz var Malefiz'de ama haklısın. Arkadaşlarına haber verelim bence de.
Hadi gel.
Şunlara da bak Joker, ne kadar da masumlar değil mi?
Evet Harley ya, hiç haberleri yok Niloya'nın başına gelenlerden.
Bu kötü haberi maalesef bizden duyacaklar.
Hadi söyleyelim. Çocuklar, Heidi, Peter, Clara, Harley ablanız size bir şey söyleyecek.
Çocuklar, şimdi sizden sakin kalmanızı istiyorum, tamam mı? Hani sizin şu arkadaşınız var ya Niloya. Evet var, ne olmuş? Malefiz ve Barbie onu kafeslemişler. İnanamıyorum. Canım arkadaşım Niloya, hemen onu kurtarmalıyız. Hemen yola çıkalım. Yardımcım Barbie, ben şimdi gidiyorum. Sakın gözlerini Niloya'nın üzerinden ayırma, tamam mı? Tamam Kraliçe Malefiz. Barbie, Barbie kurtarsana beni. Maalesef Niloya, böyle bir talimat almadım Kraliçe Malefiz'den. Of ya of. Clara, Peter, bulduk, Niloya'yı bulduk. Planımız ne? Ne yapalım şimdi? Benim bir fikrim var Heidi. Ne yapalım biliyor musun? Clara'ya düşmüş gibi yapalım. O kız var ya, o kız. Ondan yardım isteyelim. Yardım eder mi ki ya? O Malefiz'in yardımcısı değil mi? Bence yardım edecek. Neticede bir robot ne denirse onu yapar. Hadi bir deneyelim. Clara merak etme, hiç canını acıtmayacağız. Dikkatlice seni aşağı oturtalım. Oo. Sen böyle dur, tamam mı? Şunu da şöyle düşmüş gibi yapalım. İyi misin Clara? İyiyim iyiyim, merak etmeyin beni, siz gidin kurtarın Niloya'yı. Clara, biz şimdi arka tarafa gidiyoruz, görünmeden çaktırmadan. Sen de yardım iste biz gidince, tamam mı? Tamam çocuklar, o iş bende, hiç merak etmeyin. Hadi gel Peter. Yardım edin lütfen, yardım edin, düştüm, yardım edin. Biri yardım istiyor. Lütfen beni sandalyeme geri oturtur musunuz? Elbette. Malefiz böyle bir şey yapmamam gerektiğini söylememişti. Elbette yapabilirim. O sırada... Niloya, Niloya korkma, geldik biz. Arkadaşlar nereden çıktınız siz? Kurtarın beni ne olur. Merak etme sen. Şu tospiklerin üzerinden doğru bir tırmanalım. Kafesi açalım. Tut elimizi Niloya, tut. Elimizi tut Niloya. Olmuyor, olmuyor. Zıpla Niloya, zıpla. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor, çıkamıyorum. Çok zıpla Niloya, çok.
Olmuyor. Haydi sen tospiklerin üzerine tırman, oradan elini tutmaya çalış. Tamam. Elimi tut Niloya. Tutamıyorum, yetişemiyorum. Olmuyor. Benim bir fikrim var. Hatırlıyor musun? Rapunzel hikayesinde Rapunzel upuzun saçlarıyla aşağıdan yukarıya çekiyordu cadıyı. Evet evet, hadi Rapunzel'i bulalım. Peter ve Heidi Rapunzel'e durumu anlatırlar. Demek öyle oldu çocuklar. Tamam, ben size yardım ederim tabii ki. Niloya canım, hiç merak etme, şimdi kurtaracağım seni. Sana saçlarımı uzatacağım. Sen de sıkıca tutun, tamam mı? Merak etme benim canım, hiç acımaz. Peki Rapunzel. Sıkıca tutundum Rapunzel, çekebilirsin. Tamam tatlım, hazır ol. Yaşasın, özgürüm artık, yaşasın. Teşekkür ederim Rapunzel. Rica ederim tatlım, önemli değil. Ama artık saçımı bırakabilirsin. Ay çok affedersin Rapunzel, hemen bırakıyorum. Hadi acele edin çocuklar, buradan hemen gidin. Tamam. Ben de birazdan dönüp Clara'yı alıp gelirim sizin peşinizden. Tamam tamam. Hadi kaçalım, hadi kaçalım. Çok teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için. Ne kadar da iyisiniz. Rica ederim. Hadi gidiyoruz Clara. Her şey yolunda. Niloya'yı kurtardık. Bu harika bir haber. Olamaz. Niloya nerede? Yoksa kaçtı mı? Ne diyeceğim ben şimdi Kraliçe Malefiz'e? Olamaz. Niloya nerede? Niloya nerede Barbie? Kraliçe Malefiz galiba kaçmış. Ne demek galiba kaçmış? Sen neredeydin ki orada? Bir çocuk benden yardım istedi. Ona yardım ediyordum. Of of. Robot beyinli işte. Ne yapacağım ben seninle? Eve gidip yazılımlarını güncelleyeyim bari. Düş önüme. Tamam Kraliçe Malefiz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.